E, merhaba arkadaşlar. E, ben daha önce bunun kutu açılım videosunu çekmiştim Welder'in A R C iki yüz P F C'nin. Yalnız yanlışlıkla ya ben sildim ya da evde çocuklar sildi herhalde. Tekrar size gösterme amaçlı kutunun içinde neler olduğunu göstereyim. Biraz da anlatayım. Ben bunu kullandım aynı zamanda. Hani bilmiyordum videonun silindiğini. Eğer zaten fırsat olursa size şeyi de gösteririm. Nasıl çalıştığını veya özelliklerini. üç metre uzunluğunda arkadaşlar pense kablosu var. Hani üç metre bir uzunluğu var. Ondan sonra iki metre şase kablosu çıkıyor. Gayet yeterli hani normal kullanıcılar için. Şasesi de gayet iyi arkadaşlar. Kullanışlı. Hani şey değil öyle. Şey, tamamen bakırdan yapılmış. Hani tel de değil. Gayet güzel. Ondan sonra kutudan bir de makine çıkıyor. Şöyle makinemizi de koyalım. Zaten içinde bir kullanma kılavuzu var zaten bir tane de. Bir de fatura vardı. Faturayı ben aldım. Arkadaşlar makineye gelecek olursak ben bunu kullandım. Test ettim. Çok güçlü bir makine. Gerçekten aldığında insan anlayacak gücünü. Hani alan kişi gerçekten. E, V R D özelliğinin tam şey olarak teferruatını bildiğimi bilmediğim için detayına girmek istemiyorum ama herhalde bu kazan içi falan kaynak yapanlar için hani havasız yerlerde. E, tik özelliği var. Hepsinin geçişleri buradan sağlanıyor. Da şöyle fişini de takayım. Şöyle şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada uyarı şeyi vermiş. Diyor ki ben diyor yüz altmış voltla diyor iki yüz yetmiş beş volt arası çalışırım diyor. Yani bu, bu dalgalanmalarda diyor tolere ederim diyor. Ondan sonra arkadaşlar bunun başka güzel, en güzel özelliği, benim hani en çok araştırırken dikkatimi çeken özellik, neden insanların gözünden kaçtı anlamıyorum. E, yüzde yüz diyor yüz otuz amperde diyor çalışırım diyor aralıksız. Bu gerçekten muhteşem bir şey arkadaşlar. yüzde altmış diyor, yani altı dakika çalışırım diyor, dört dakika dinlenirim yüz altmış amper. iki yüz amperde diyor dört dakika çalışırım diyor, altı dakika dinlenirim diyor. Tabi torç kaynağıyla diyor şu an benim işim olmadığı için pek şey yapmıyorum bunu da. Ama liftik özelliği var, onu biliyorum. Liftik diğer tiklere göre daha iyi, kaldırırken ateşleme yaptığı için hani kullanıcılar açısından çok çok daha iyidir. Yani normal tik yapan diğer başka kaynak makinelerine göre. Bir de açayım. Sesi de çok hoş arkadaşlar. Havalandırma şeyleri falan çok güzel. Hani öyle hiç sizi yormaz. Yani çalıştığında şöyle.
Yani arkadaşlar buradan işte V R D, torç kaynağı şeye geçiyor, V R D'ye geçiyor, torça geçiyor. Sesi de böyle, kesinlikle çok şiddetli bir sesi yok. Hani havalandırması gerçekten güçlü bir havalandırması var. Kapattım şu an. Kapattıktan sonra belli bir müddet kendi kendine çalışıyor. Daha sonra kendisini kapatıyor. Evet arkadaşlar, kapattı zaten şu anda kendisini. Belli bir müddet daha güç şeyi veriyor. Ondan sonra komple kesiyor. Ama gerçekten alacak arkadaşlara, acemi olsun, profesyonel olsun, her işe kullanılacak bir makine. Hani çok güçlü olduğunu aldığınızda şöyle anlayacaksınız. Gerçekten ben bununla ilk kaynak yaptığımda daha önceki kaynak makinesiyle ben doksan amperde profil kaynatırken profile dokundurur dokunmaz profili deldi. Hani güç açısından muhteşem bir güce sahip. Hani amper neyse gerçek bir amper, bu makinede onu hissedeceksiniz arkadaşlar aldığınızda. Gerçekten mükemmel bir makine. Şimdi şöyle kutusunda da şöyle anlatayım size. Burada P F C teknolojisi, I B G T teknolojisi, kompakt, hafif, taşınabilir, yapışmaz. Yani ark gücü, sıcak başlama, akıllı koruma, yüksek voltaj, düşük voltaj, yüksek akım, aşırı ısınma, jeneratör uyumluymuş. Enerji tasarrufu, koruma sınıfı I P yirmi üç diyor. Yani yağmurda çalışabilirsiniz diyor. Arkadaşlar Reis Makine tarafından, e, Çin'de üretiliyor bu makine. Ama Türk malı, hani her şeyiyle Reis Makine'ye ait. Çin'de ürettiriyor. Zaten diyor kaynak teknolojisinde lider diyor. Yani gerçekten arkadaşlar liderliği oynayan bir firma. Harbiden güç konusunda gerçekten aldığınızda hissedeceksiniz. Ben bu makineyle en fazla altı elektrot yaktım. Pe-, peş peşe üç yirmi beş hani kullandım, belki kırk elli tane bitirmişimdir elektrot ama hani üç yirmi beş olarak soluksuz altı tane yaktım üst üste. Hiç ne zorlanma ne bana mısın hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani kesinlikle tavsiye ederim yani. Almak isteyenler de düşünebilir, şey yapabilir. Yani gerçekten şunu çok dikkate alın. Gerçek çevrim içi, gerçek özelliklerini fazlasıyla veren bir makine. Aldığınızda hissedeceksiniz arkadaşlar.